Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün e, E V S Rampage'in Virtual Medoni yedi nokta bir Gaming oyuncu kulaklığını inceliyoruz. Kısa ve hızlı olacak. Çünkü yanımda bazı arkadaşlar var. Kusura bakmayın. Kıkır kıkır gülüyorlar. Şöyle bismillah. Ee, bu oyuncu kulaklığı bayağıdır alacaktım. Normalde iki yüz elli lira falan da ama gelen zamlardan sonra dört yüz liraya bulmuş. Bu kullanım kılavuzu ve garanti belgesi mevcut içinde. Bunu da atalım şu köşeye bir yere. Şöyle bir açalım. Evet. Neymiş? Bu ve kafası. <clears throat> Şunu bir açalım hemen. Şimdi altın uç değil. Ama kablosu bayağı bir kalın ve üç metreydi yanlış bilmiyorsam. Aynen öyle. Ve şöyle bir hissiyata bakarsak kulak çevresi şeyleri bayağı yumuşak ve güzel ama zamanla bunlar sökülüyormuş sanırım. Dağılıyormuş öyle dediler ama deneyeceğiz, göreceğiz. Üst kısmında e, Rampage'in markası var, modeli yazıyor. Şurada da bir R G B olsaydı çok fena olabilirdi. Burada <clears throat> her kafaya uygun, yani bayağı bir iyi. Şu kısımlar zaten full R G B. Burada mikrofonu var. Ses algılama filan. Ses açma kapatma yeri var. Şimdi bir takalım. Birlikte görelim. Evet. E, şimdi ışık tarafı böyle. Gerçekten de muhteşem. İki kısmı da öyle. Ve e, bir ses vermek istiyorum. Sesi bayağı iyi. Bir tane müzik açalım. Müzik açalım da telifsiz olandan. Burada. Bakın. Bu şekilde bir sesi var. Bayağı iyi yalnız. Bası tizi de iyi. Ben e, daha önceden de kontrol ettim zaten. Yeter, kapatalım telif yemeden.
Bu şekilde ee, devamında biraz kullanacağım. Onu da belki videoya eklerim. Size de göstermiş olayım. Ee, ürünün linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Sormak istediğiniz bir şey varsa YouTube'da yorum yaparak sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Şu iç kısmı bayağı yumuşak, güzel. İnşallah dağılmaz. Ama görünüş muhteşem ve hissiyatı da çok güzel. Mat siyah tarzı. Biraz eziklikler olmuş sanki ama bir şey olmaz sanırım ya. Evet arkadaşlar, e, bu kadardı. Sormak istediğiniz dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.